Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Gördüğünüz üzere güzel bir alanda, geniş bir alanda Çanlı gençlerimizin ismini verdiği Çan Kordon'dayız. Hepiniz Çan Kordon'a hoş geldiniz. Buranın ismini Çanımızın gençleri buldu ve başkanım bundan sonra buranın ismi Çan Kordon olsun dediler. Biz de kabul ettik. Bundan sonra Çan Kordon'da her akşam sizlerle buluşmak istiyoruz. Her akşam sizleri buraya bekliyoruz. Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramımız. İki akşamdan bu yana burada etkinliklerimiz vardı çocuklarımıza yönelik ve bu akşam da yine bildiğim kadarıyla Çanlı bir kardeşimiz sizlerle birlikte olmak istedi. Evet, buraya almak istiyorum. Kendisi, ailesi de burada yaşıyor bildiğim kadarıyla. Biz de onları davet ettik. İnşallah sizleri güzel bir akşam yaşatacaklar. Fazla söze hacet yok. İyi eğlenceler diliyorum. Orkestramıza başarılar diliyorum. İnşallah gençlerle karşılıklı güzel bir sinerji yaratarak hep birlikte bu akşam buradan mutlu bir şekilde ayrılmak istiyoruz. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Nice zafer bayramlarına hep birlikte ulaşmak dileğiyle.